Hastamızın muayenesi, hastamızın dış burnunun kemik yapısını, kemik rezervini elimizle iyice palpe ederek başlar. Bu bize hastanın önceden geçirmiş olduğu travmalar hakkında ya da kemik yapının ne kadar iyi olup olmadığı, güçlü olup olmadığı hakkında fikir verir. Aynı zamanda burası buraya kadar genellikle kemik uç yapısı da kıkırdaktan oluşur. Kıkırdak yapının hareketliliği nasıl olduğu da bizim için oldukça önemlidir. Bir diğer önemli nokta da hastanın cilt yapısıdır. Hastanın cildinin ince ya da kalın olması, hastanın cerrahisinden göreceği fayda, beklentilerinin karşılanıp karşılanmayacağı konusunda çok önemli bir noktadır. Ki bu çok geniş bir konudur. Bunu daha sonra daha detaylı olarak anlatacağım. Daha sonra hastanın burnunun iç muayenesine geçeriz. Baktığımız zaman şöyle burun deliklerinin simetrisinin olup olmadığı ya da bakıldığı zaman burnun orta bölmesinin bir taraftan çıkıp çıkmadığı çok önemlidir. Bu hastamızın burnunun ön taraftan bakıldığı zaman orta hatta görünmekte. Ama bazı hastalarda bir deliğin diğer tarafından da çıktığı görülebilir. Ameliyatta bunların hepsi birlikte düzeltilmektedir. İç kıkırdak ve kemik yapıları, dış yapılar düzeltilerek hastanın yüz estetiğine uyumlu bir hale getirilip aynı zamanda da iyi bir nefes alması sağlanmaktadır. Şimdi endoskopla muayeneye geçeceğiz. Endoskopik muayene son derece önemlidir. Biz kulak burun boğazcıların olmazsa olmazıdır diyebilirim. Çünkü rinoplasti aynı zamanda fonksiyonel bir ameliyat olmalıdır. Biz burnun içerisinde ne olup olmadığından emin olmalıyız. Bazı hastalarda hiç hasta farkında olmuyor, burnunda polipler olabiliyor, alt konkaları çok şiş olabiliyor, bazılarına genizeti olabiliyor. Bunlar mutlaka tanımlanıp belirlenmelidir ki aynı cerrahi aynı seans içerisinde yapılabilsin. Hasta tekrar tekrar cerrahi müdahalelere gerek duymasın. Hepsi aynı seans içerisinde yapılabilsin diye.